Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Zaten yükleyemedim videoyu. 16 dakika falan oldu. 15 dakika çekebildiğim için. Ben artık silah yerleştireceğim oğlum. Arkadaşlar. Oha, nasıl canım gidiyor be? Yuh. Yuh, harbiden yuh. Nasıl canım gidiyor? Hadi senize be. Oha. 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 Hadi yenebilirsiniz. Arkadaşlar muhtemelen kaybedeceğiz. Süper asker gönderirse artık işim bitti. Her bölümün süper askeri var. Bu bölümün süper askeri atlı. Altta bir tane asker var. O en güçlü. Buradaki en güçlü. Veya şu kurt. Spence bir şey deniyordu ona. Hadi lütfen lütfen lütfen. Öldürün şunları be. Arkadaşlar kesin kaybedeceğim için ben çıkacağım. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu sefer yenilmeyeceğim.
Arkadaşlar bu sefer de yenilirsem kanalımı değiştireceğim. Hadi. Arkadaşlar ben kanalımı direkt değiştireyim. Niye değil? Çünkü zaten yeniliyor. Hadi değiştirelim. Ne yapsam kanalıma? Hadi ne yapabilirim? İlk kanalım Alperen Emir Alp'ti. İkincisi Alperen Azimov ama onu yapmadım. Tekrardan kanal açalım. Hadi. E-posta. E-posta neydi ya? Yeni hesap diyelim. Adınız. Alperen olmayacak. Alperen yapacağım. Evet. Yanlış gözükmüyor ama. Hadi. Yeni hesap diyelim. Ay, gözükmüyor ki. İleri dedim. Şimdi soyad diyordu değil mi? Arkadaşlar gözükmüyorsa ne yapacağım ya? Kanal nasıl açılıyordu ya? Desem. Durumu kapatacağım. Evet arkadaşlar. Kanalım yok. Kanalım yok. Oturum aç diyelim. Hesaplar. Arkadaşlar oradan mı şey yapıyorduk? Arkadaşlar kanalımın adını nasıl değiştiriyorum? He? Kanalımın adını nasıl değiştiriyorum?
Kanalım diyorum. Arkadaşlar ben YouTube işlerinden çok anlamam o yüzden. Çünkü daha küçüğüm. O kadar da anlamıyorum. Küçük değilim de aslında ama ben de anlamıyorum. Değil mi kız? Değil mi? Şirine, ısırma elimi. Şirine kız. O yüzden Şirine koydum adını. Şirine kız adı. Şirinler var ya. Şirinlerdeki kızın adı. Evet arkadaşlar. Dilerseniz bu videoyu burada bitirelim. Bir de söylersiniz. Yeni kanal açmak istiyorum. Ama nasıl açacağım bilmiyorum. Lütfen onu söyleyin. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Hoşçakalın. Kediniz varsa adını Pusik koyun.